Merhaba. E F T yöntemiyle, yani iğnesiz akupunktur yöntemiyle dikkat nasıl arttırılır? Biliyor musunuz? Beni izleyin. Bununla ilgili birkaç tane E F T vuruş noktası var. İlkini göstereyim. İlki bıngıldak kemiğinin üzerinedir. Buraya vuruşlar yapmamız, şu bölgeye vuruşlar yapmamız dikkatimizin artmasını sağlar. Bu bebeklerdeki yumuşak olan kafanın üzerindeki yumuşak bölge. İkinci nokta ise alnımızdır. Buraya vuruşlar yapmamız dopamin salgılar. Bu da zihinsel sağlığımız için oldukça önemlidir. Üçüncü nokta dikkatin artması için kulak memelerinin okşanmasıdır. Kulak memelerinin sıkılmasıdır, özellikle şu bölge. Dördüncüsü ise parmak uçlarımızdır. Parmak uçlarında neresidir? Tırnakla etin birleştiği noktadır. Buraya vuruşlar yapmamız, buralara vuruşlar yapmamız dikkatimizin artmasını sağlar. Özellikle sınava hazırlanan çocuklar da bu yöntem uygulanırsa kısa zamanda bunun verimini alırsınız. Sağlıklı günler dilerim.